Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda hemen aşağıdan hem beni desteklemek hem de bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğeni tuşuna, like butonuna basarsanız çok sevinirim. Yine yorumlarınızla da beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Evet, bir eğitim videosuyla daha karşınızdayız. Genç yatırımcılara tavsiyeler. Kendi hayatımdan örneklerle ve hem de gerçekten genç yatırımcıların öğrenmesi gerektiği bazı şeylerden bahsetmeye çalışacağım. Madde madde gitmeye çalışacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yani bu genç yatırımcı dediğim işte 16 yaşında olabilir, 17 yaşında olabilir, 18-19 yaşında olabilir, 35 yaşında olabilir. Aslında bu işe yeni başladıysanız bence bu video yine size uygun ya da bu alanda kendinizi daha çok geliştirmek istiyorsanız yine uygun bir içerik bence sizin için. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet, bu videonun ana ekranında beni büyük olarak görüyor olacaksınız. Çünkü daha çok anlatmaya çalışacağım. İlk olarak küçük de olsa başlayın. Bu çok önemli. Çünkü gençken işte ya benim çok param yok, ya işte ben para çok atamıyorum, işte harçlıklarım çok az gibi düşünceler içine girebiliyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim, geçen gün bir post da paylaştım. 100 TL ile başladım. Tabii o zaman 100 TL biraz daha değerliydi ama yani şu anda da yani şöyle diyeyim, 300 lirayla 500 lirayla gayet başlayabilirsiniz. Burada başlamak çok çok önemli. Yani işte şu kadar biriksin, işte 1000 lira olsun, 2000 lira olsun, 5000 lira olsun öyle gireyim gibi bir düşünce içerisine girmeyin. Mutlaka ufak da olsa yani 100 lira bile olabilir gerçekten. Başlamanız çok önemli. Ve yani işte şu gün başlayacağım, ya haftaya başlayacağım, ya okul bitsin, işte bu dönem bitsin başlayacağım gibi değil. Yani bu videoya mesela denk geldiyseniz ve hesabınız yoksa ya da başlamadıysanız hemen gidip pazartesi günü hesabınızı açıp bu işe başlamanız gerekiyor. Pazartesi günü hesabınızı açarsınız. Salı günü MKK kaydınız gerçekleşir ve salı günü hissenizi alırsınız. Yani gerçekten bu işe başlamak bu işin en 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 önemli olayı. Çünkü kolay olmuyor. Şöyle diyeyim, mesela ben geçtiğimiz haftalarda 3 genç arkadaşımızı üniversite okuyorlardı. Bayağı böyle işte yani arkadaşlarımın kardeşleri olsun ya da yakınları olsun vesaire. Biraz böyle zorlaya zorlaya hesap açtırdım ve onları yatırıma başlattım. Yani burada ben mesela başlatmıyor olsam onlar belki başlamayacaktı. O yüzden burada olabildiğince çevrenizdeki bu arada arkadaşlarınız vesaire varsa onları da yönlendirmeye çalışın. Çünkü gençseniz borsa gerçekten hayatınızı değiştirebilecek bir şeye dönüşebilir. Şahsen benim öyle oldu. Ben 19 yaşında yatırıma başladım ve şu anda yaklaşık 9 sene sonra benim hayatımı değiştiren bir şey oldu borsa. Yani bu hem o zaman yaptığım yatırımların önemiyle gerçekleşti hem de bunun önemini ve tecrübesini bu kadar yıl kazanmam dolayısıyla şu an seçimlerimde, şu an işte araştırmalarımda çok çok yardımcı oluyor. Dediğim gibi en önemlisi başlamak. Mutlaka bir an önce başlayın derim. Evet, ikincisi çeşitlendirme. Çeşitlendirme çok önemli. Genç olduğunuz için ya da yeni başladığınız için paranız çok büyük olmayabilir. Ama paranızın küçüklüğü büyüklüğü aslında çeşitlendirme için önemli değildir. Yani bugün 1000 liranız da olsa 2'ye bölebilirsiniz. İşte 5000 liranız varsa işte 6'ya bölebilirsiniz. İşte 10.000 liranız varsa yine 7'ye 8'e bölebilirsiniz. Burada bölmek sizin portföyünüzü güçlü kılar. Yani risklere karşı, yaptığınız hatalara, yapacağınız seçimlere karşı riskinizi oldukça düşürür. O yüzden paranızın miktarına bakmayın. Atıyorum o ay harçlıklarınızla bir hisse mi aldınız? Bir sonraki ayda harçlıklarınızla başka bir hisse alın. Ve bu şekilde çeşitlendireçeşitlendire ilerleyin. Daha sonra işte biraz daha işin içine girdiğinizde atıyorum beğendiğiniz ya da güçlü bulduğunuz şirketlere daha fazla ağırlık vererek orada ağırlıklı bir şekilde yatırım yapabilirsiniz. Ne bileyim işte beğendiğiniz bir hisse olur, beğendiğiniz bir şirket olur. Bunu araştırmışsınızdır, fırsat barındırdığını düşünüyorsunuzdur veya işte genel ne bileyim başkaları da düşünüyor olabilir bazen. O zaman atıyorum bir süreliğine mesela 10 hisselik bir portföyünüz varsa 11. ay, 12. ay, 13. ayda bu sefer o güvendiğiniz şirkete yatırım yapabilirsiniz. Böylelikle ağırlıklandırmış olursunuz. Ve çeşitlendirme dediğim gibi yani herkesin aslında çok böyle bazen küçümsediği ama oldukça önemli olan, yani şöyle bir şey var. Portföy her zaman yukarıya gitmeli. Piyasa düşerken de piyasa düştüğünde az düşmeli, piyasa çıktığında çok çıkmalı. Bu da doğru çeşitlendirme, doğru ağırlıklandırma ile oluyor. Eğer siz çeşitlendirme yapmazsanız, tek bir şirkete yatırım yaparsanız o şirketin tüm hadiselerinden, tüm etkenlerinden etkileniyor olursunuz. Burada o yüzden minimum 15-20 şirket mutlaka portföyünüzde bulunmalı. Kendimden örnek vermek gerekirse ben yaklaşık belki de 70-80 hisse taşıyor olabilirim. Ama ne oluyor? İşte mesela bir şirket portföyümde %15 ağırlığa sahip. İşte orada onu çeşitlendirmeye çalışıyorum. Buna açıkçası ben kendimi şeye benzetiyorum biraz bu açılardan, yani yatırım stratejisi olarak. Peter Lynch çok iyi bir fon yöneticisidir eskiden. Araştırabilirsiniz. Magellan'ın fonunun yöneticisidir. Ve Peter Lynch der ki ben ucuz hisse gördükçe sürekli alıyordum. Ve işte bir ara hatta fonunda 100'den fazla hisse varmış ve hani bu konuda aslında çok fazla eleştiri alıyormuş. Ama ben onları almayı tercih ediyorum diye söylüyormuş. O fırsatı kaçırmak istemiyormuş ve daha sonra zaten o şirketi ufak olarak mesela alıyor ki ben de öyle yapıyorum. Daha sonra izlemeye başlıyor. Hem fiyatı izliyor, hem faaliyetleri izliyor, hem raporları izliyor, hem bilançoları izliyor. Böylelikle ufak da olsa izlemeye başlıyor. İşte duruma göre arttırıyor, azalıyor, azaltıyor. Yine ben de aynı şekilde arttırıyorum, azaltıyorum. Baktım mesela aldım portföye. Bilançoları iyi gelmedi 3 çeyrek, 4 çeyrek ve o zaman çıkartabiliyorum. Ama burada da yani bilançolarda mesela birkaç çeyrek mutlaka görmek önemli. Genel olarak biriktirmek çok önemli. Biriktirerek ilerlemek çok önemli. Bunu yaparken de çeşitlendirmeyi unutmamak çok önemli. Evet, eğitim videoları izlemek oldukça önemli bence. Benim kanalımdaki tüm eğitim videolarını izlemenizi tavsiye ederim. Bununla beraber çok güzel kanallar var yine. Orada da eğitim videolarını izleyebilirsiniz. Ben temel analiz yapan bir insanım. Teknik analize çok böyle şey değilim. Yani hem hakim değilim hem de böyle çok açıkçası Güvenli bulmam yatırım için. O yüzden bu alanda temel analize yönelik videolar izlemenizi ben tavsiye ederim. 50 tane teknik analiz videosu izlemenize gerek yok. Bu işin özünü anlatan, temelini anlatan, az çok yani sizin kafanızda yatırımı gerçekten anlayabileceğiniz. Zaten böyle belki işte 15, 20, 25, 30 video izleseniz belki kafanızda çok ciddi bir şekilde oturacak. Bununla beraber işte bazı kanallarda güncel işte ekonomistler çıkıyor, yatırımcılar çıkıyor, fonlar çıkıyor. Yine benim de yaptığım güncel videolar var. Onları da izleyerek genel olarak piyasaya bakışı öğrenebilirsiniz yavaş yavaş. O yüzden burada YouTube yani aslında artık çok önemli bence. Çok da güzel bir mecra. Burada her şeyi ücretsiz olarak bulabiliyorsunuz. O yüzden bunu kullanmaya çalışın ve eğitim videolarını mutlaka izleyin derim ben. Tabii boş vakit bulabilirsiniz, boş vakit bulamayabilirsiniz. Onu bir şekilde artık hani zamanınızdan feragat edip bu vakti ayırmanız gerekiyor. Eğer bu alanda biraz daha iyi olmak istiyorsanız. Kitap okuyabilirsiniz. Kitap okumak da oldukça önemli. Çok güzel kitaplar var. Bununla alakalı çok güzel bir video da yapacağım yakın zamanda. En beğendiğim kitapları paylaşacağım. Ama yine bana sorarsanız zaten söylüyorum. Genelde hani Instagram'dan veya Twitter'dan yazdığınızda kitap önerisi istediğinizde elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum ama Peter Lynch'in kitapları güzeldir. Zengin Baba Yoksul Baba kitabı güzeldir. Onun dışında birkaç yine iyi kitaplar var. Mutlaka gençseniz veya bu işe yeni başladıysanız kitap okuyabilirsiniz boş vakitlerinizde. Çünkü her kitaptan, her yatırımcı bakış açısından mutlaka bir şeyler öğreneceksiniz. O yüzden kitap okumayı da dördüncü olarak koydum. Evet, beşinci olarak hedef. Hedef belirlemeniz çok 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 önemli. Ben 100 lirayla başladım. Dedim ki 1000 lira olacak daha sonrasında. Yani portföyüm. Portföy hedefi koyun. 1000 lirayı geçtikten sonra dedim ki ben bu portföyü 5000 lira yapacağım. Okey. 5000 lira da oldu. 10.000 olacak. 20.000 olacak. 50.000 olacak. 100.000 olacak. 500.000 olacak. 1 milyon olacak belki. Bu hedefler çok çok önemli. Çünkü sizin motivasyonunuzu ve isteğinizi, biriktirme arzunuzu, tasarruf arzunuzu gerçekten çok güçlendiriyor. Ve o hedefe geldiğinizde çok ciddi bir mutluluk hissiyatı elde ediyorsunuz. O yüzden hedef belirlemeniz çok önemli. Ben bu zamana kadar en başından en sonuna kadar her zaman hedeflerim var ve bu hedefleri de hala kesinlikle tutuyorum. Yani yeni hedefleri geçtikçe yeni hedefler koyuyorum ve inanın şuna gerçekten samimiyetle, yürekten söylüyorum. O hedeflere ne kadar hızlı geleceğinizi siz bile şaşıracaksınız. Yani borsa çok doğru işi yaptığınızda güzel bir şey. Doğru zamanı, doğru tasarrufu yaptığınızda sizi böyle gerçekten şaşırtacak bir yatırım yeri. O yüzden hedef belirlemek ve bu hedefleri yavaş yavaş, ufak ufak belirlemek oldukça önemli. Dediğim gibi portföyünüzün büyüklüğüne göre ufak ufak hedefler koyabilirsiniz. İşte 50 bin, 100 bin, 150 bin, 200 bin. Yani bu tarz kafanızda belirleyerek hem birikim amaçlı hem de kazancınızın büyümesi anlamında portföy hedefleri koymak burada size yardımcı olacaktır. Evet, duygularınızı kontrol edin ve bunu kontrol etmeyi öğrenin. Piyasayla çok ilgilenmeyin. Daha gençsiniz ya da bu işe yeni başladıysanız özellikle. Yani biraz gençlere yönelik bir video olsun demiştik. Yani gençsiniz. Ben 19 yaşında yatırım yaptım ama inanın 23 yaşına kadar sadece böyle aklıma gelince bakıyordum portföyüme. Arada alım yapıyordum. Param olunca alım yapıyordum. Onun dışında geziyordum, tozuyordum, eğleniyordum. Hayatımın her alanında tecrübe edinmeye çalışıyordum. Dans da ettim, futbol da oynadım, basketbol da oynadım, başka ülkelerde gezdim. Gece sabahlara kadar oyun da oynadım. Bunların hepsini yaptım ve burada yani çok takip ettim diyemem. Ve hani çok takip etmenizi de gençlik zamanınızda tavsiye etmem. Önemli olan biriktirip yatmak. Burada zaten yavaş yavaş piyasayı da hani az çok böyle izlemeye başladıktan sonra belki biraz daha duygularınızı kontrol etmeyi öğreniyorsunuz. Yani duygular bu işin gerçekten %80'i 90'ı diyebilirim. Bugün izlediğiniz birçok ekonomist ya da izleyebileceğiniz birçok fon yöneticisi ya da birçok işte sosyal medya fenomenleri yatırım dünyasında duygularından çok etkilendiğini görürsünüz. Buna izin vermeyin. Çünkü bu mantıklı bir şey değildir. Zaten duygularından etkilenen bir sosyal medya yatırım fenomeni gördüğünüz zaman burada ne kadar eğitim veriyor olsa da bu tarafları çok fazla takip etmenizi tavsiye etmem. Şahsen ben o kişilerden genelde uzak durmaya çalışıyorum. Çünkü benim de duygularımı etkileme ihtimali olduğu için. Yani adam mesela işte piyasa düşünce çok olumsuz yazıyor ya da diyor ki ben nakite geçtim. Ya ben takip etmiyorum o adamı. Çünkü böyle bir şey değil. Borsada sakin kalıp piyasa düşse de çıksa da siz hedeflerinizi, birikimlerinizi düzenli bir şekilde yaptığınız takdirde başarılı olmama şansınız çok düşük. Gerçekten söylüyorum. Zaman geçtikçe, yıllar geçtikçe başarılı olmama şansınız oldukça fazla düşüyor. Burada doğru yatırım önemli, sabır önemli ve dediğim gibi etkilenmemek. Yani piyasa düşünce sinirlenmemek. Piyasa düşünce inanın takip etmeyin. Başka işlerle ilgilenin. Yani zaten çok takılmayın. Geçsin, gençsiniz. O yüzden duygularınızı o yaşlarda kontrol etmeyi öğrenmeniz çok önemli. Çünkü belli bir yaşa, belli bir portföy büyüklüğüne geldiğinde sizi daha çok zorlayabilir eğer bunu kontrol etmeyi öğrenmediyseniz. Şu an ben mesela çok rahatım. Hem düşüşlerde hem çıkışlarda. Yani o kadar önemsiz geliyor ki bazen böyle. Çok önemli değil. Ben hedeflerimde doğru şekilde ilerliyor muyum? İlerliyorum. Bitti. O yüzden duygularınızı asla bu işe katmayın. Şu da önemli. Mesela hisselerle bağ kurmayın. Çünkü ne oluyor? İşte bazı hisselerden çok kazanıyorsunuz. Çok kazandığınız zaman o hisseye aşık olmayın. O hissenin bilançosu bozulduğunda 2 çeyrek, 3 çeyrek o hisseden uzaklaşmayı bilin. Bunlar çok önemli. Ya da bir hisseyi işte alacaktınız, almadınız. Alacaktınız ama alamadınız, işte bir anda hızlı yükseldi. Ama hala veriler çok güzel geliyor. Burada hisseye sinirlenmeyin. Yani %10, %15 kar kaçırdım diye hisseye sinirlenip almamazlık yapmayın. Çünkü daha büyük fırsatlar kaçırabilirsiniz. Yani %10, %20 işte kaçırdım, alamadım diye sinirlendiğiniz hissede, şirkette belki %500'lük, %600'lük, belki binlik bir fırsatı kaçırıyor olabilirsiniz. O yüzden böyle küçük şeylere de takılmamanızı tavsiye ederim. 7. Araştırma yapın. Olabildiğince araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Vakit buldukça şirketi araştırın. Şirket hangi ürünü satıyor? Şirket hangi marjla belki bu ürünü satıyor? Yani bu ürünü satıyor ya da bu şirketin sattığı ürünün katma değeri nedir? Dünyada ne değer görüyor? Bu dünyada ne işe yarıyor bu şirketin yaptığı iş ya da yaptığı, sattığı ürün?
Bunları mutlaka öğrenmenizi tavsiye ederim. Bilançoları olabildiğince takip edin. Araştırma yapın. Diğer sektördeki diğer şirketlere bakmaya çalışın. Araştırma gerçekten işin en önemli noktalarından. Bir hisseyi ilk alırken ilk araştırma çok önemli. Faaliyet raporuna bakabilirsiniz. Ben bazen şöyle yapıyorum mesela. Ufak bir pay alıyorum. Paylarım ciddi bir miktara ulaşmaya başladığında biraz daha faaliyet raporlarını dikkate almaya çalışıyorum. Ya da işte ne bileyim bilanço kötü geldiyse ya da bilanço iyi geldiyse burada neden bu sonuç geldi? Bunu araştırmak istediğimde, bunu öğrenmek istediğimde biraz faaliyet raporuna bakıyorum. Yani çünkü çok fazla şirket var. Çok fazla yatırım yaptığınız zaman tüm faaliyet raporlarını detayı detayına okuyamayabiliyorsunuz. Yani buna vaktiniz olmayabiliyor. Ama dediğim gibi yani belli zamanlarda araştırma yapmanız gereken zamanlarda araştırma yapın. Yani durduk yere bazen yapmayın. Mesela yani ben şu an oturuyorum, param da yok. Burada araştırma yapmanıza gerek yok. Ha, paranız gelir. İşte o zaman işte ne yapmalıyım, nasıl bölmeliyim? Bunun için bir araştırma yapmanız gerekiyor. Doğru yerde doğru zaman. Yani verimli olmak çok önemli. Hayatınızda da bu çok önemli. Boşa vakit harcamayın. Doğru zamanda doğru araştırmayı yapmaya çalışın. Bunun için yardımcı olabileceğimi düşündüğünüz noktalarda da ben her zaman yardımcı olabilirim. Bana her zaman hem Instagram hem Twitter üzerinden yazabilirsiniz. Yine buradaki yorumlara da elimden gelince cevap veriyorum ama araştırma yapmak çok önemli. Şirketin kârı ne? Şirketin cirosu ne? Şirketin kârı cirosu ne kadar artmış? FAVÖK'ü ne kadar artmış? FAVÖK'ü ne kadar? Fiyat kazanç oranı nasıl? Piyasa değeri, defter değeri nasıl? Bu şirketin ihracat oranı kaç? Birçok veri var. Yani bunların hepsine zaten benim eğitim videolarında izlerseniz daha çok anlarsınız hangi verileri araştırmanız gerektiğini. Evet, 8 herhalde en önemlisi. Gerçekten hepsine önemli dedik ama bu en önemlisi ya. Düzenli takip etmeniz gerekebilir bazen. Özellikle belli bir yaştan sonra üniversiteniz bitti, belki iş hayatına atıldınız. Daha fazla para koymaya başladınız. Twitter müthiş bir mecra. YouTube müthiş bir mecra. Takip. Takip, takip, takip. Takip bu işin anahtarı. Yani doğru takip yaparsanız, herkesten önce takip yaparsanız, doğru yerleri takip ederseniz, doğru kişileri takip ederseniz çok kazançlı olursunuz. Bu kanalda onlardan birisi olduğuna inanıyorum ben. Burada elimden geldiğince size doğru bilgileri, doğru haberleri de ulaştırmaya çalışıyorum. Çok takip edebilirsiniz, az takip edebilirsiniz. O sizin zaman ayırmanıza kalmış ama mutlaka takip etmek önemli. Ve takip ettiğiniz yerlerden gelen bilgiyi de değerlendirmeniz çok önemli. Yani sadece takip ettim bitti değil. Ben takip ettim, bu veriyi aldım, bu bilgiyi aldım ama bu bilgi ne işe yarıyor? Bu bilgi nasıl bir etkisi olabilir? Bunları da biraz değerlendirmeyi, kafanızda değerlendirme zaten yavaş yavaş oturacaktır. Bunları da öğrenmeye çalışın mutlaka. Evet, gelirinizi arttırmayı deneyin. Şimdi buna yine kendimden güzel bir örnek verebilirim. Ben üniversite hayatıma başladım ve gelirimi nasıl arttırabilirimin yollarını her zaman düşündüm.
Üniversite hayatımın ilk aşamasında okulda çalışmaya çalıştım. Okulun burslarına başvurdum. Derslerimi yükselterek okulun burslarında yer edinme fırsatı elde ettim. Okulda çalışmaya başladım. Bu bir örnek. Daha sonra bir şirkete girdim ve orada işte part-time çalışmaya başladım. 2 sene boyunca oradan neredeyse gelirimin çoğunu borsaya attım. Burada aileme bu teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü onlar harçlık vermeye devam etti ben ne kadar çalışsam da. Çok yüksek bir harçlık almıyordum. Yani bana aslında anca yetiyordu. Ama orada mesela çalıştığım parayı ben borsaya atabilme şansını elde edebiliyordum. Ya da işte tabii ki de hepsini atamıyordum ama bir kısmını atabiliyordum. Ya da işte okulda çalıştığımda burada elde ettiğim kazancın bir kısmını borsaya atabiliyordum. Burada alternatif gelir yapabilirsiniz. Yani bu garsonluk da olabilir, bir barda da çalışabilirsiniz. Yani zaten çalıştığım işte gece etkinlikleri de çok oluyordu. Ben çok bilirim 4'e 5'e kadar çalıştığımı bazen. Ya da ne bileyim sabahın 5'inde bir ormana gidip orada bir etkinliğe yardımcı olduğumu bilirim. Mutlaka alternatif gelirler çok önemli. Yani üniversite okey, okuyorsunuz. Yine eğlenmeniz de kesinlikle gerekiyor ama cüzi bir miktar da olsa, bakın şey demiyorum full time çalışın asla demiyorum ama cüzi bir miktar da olsa mutlaka part time bir yerde çalışıp burada gelirinizi arttırmayı deneyin ve bu arttırdığınız geliri de mutlaka mutlaka borsaya yatırmaya çalışın. Evet, kaldı son 3 tane. En ufak miktarla bile olsa hisse alın. Bu benim en sevdiğim şey. Üniversite zamanında çok fazla yapıyordum. Yani işte kredi kartını kullanıyordum işte. Bazen ne oluyordu? İşte amcam harçlık veriyordu. İşte ne bileyim bayram oluyordu. 300-500 lira bir yerlerden bir paralar geldiğinde yani ben o 50 lirayla 100 lirayla bile gidip hisse alıyordum. Bu çok önemli. Hemen o gün almanız da çok güzel bir hissiyat. Hemen alıyorsunuz ve bunu harcamıyorsunuz. Yani en ufak bir miktarla bile olsa 100 lira, 200 lira, 300 lira, 500 lira hep hisse almaya çalışın. Hep bir portföyünüzü büyütmeye çalışın. O yüzden küçük büyük ya ay sonu yatırırım, ay başı yatırırım, şöyle yatırırım diye düşünmeyin. Para elinize geçti. O parayı kullanmayacaksınız. Gidecek bir yeri yok. Hani tutmayın. Hisse alın hemen. Çok seri bir şekilde bu hareketi yapmanız size mutlaka fayda sağlayacaktır. Söylentilere aldırmayın arkadaşlar. Genç yaşımda ben 19 yaşımda yatırım yapmaya başladım. Çevremde yatırım yapan kimse yoktu. Benim akranlarımda. Burada yani işte olmaz, işte daha erken, ya senin paran olur mu, senin paran küçüktür, ya borsayla ne yapacaksın gibi şeylere asla aldırmayın. Çünkü karşınızda kocaman bir örnek var. 19 yaşında başladım. 9 sene geçti. Borsa benim hayatımı değiştirdi ve 100 lirayla başladım. Yani söylentilere asla aldırmayın. Zaman çok önemli. Genç olmak çok önemli. Ben genç yaşında başlamasaydım inanın şu an bu sözleri, bu kanalı da belki de sahip olamazdım. Bu sözleri de size söyleyemezdim. Bir tecrübenin, bir yaşanmışlığın sonucunda ben size bunları anlatıyorum. Söylentilere aldırmayın. Bununla beraber şöyle bir söylentiye de aldırmayın. Yani baktınız herkes artık çevrenizde borsayla ilgileniyor ya da yaşınız büyüdü, işte mesela iş yerlerinde çok fazla olur. Çalışmaya başladınız, hisse döner. Ya şu hisse Şöyle yapacaklarmış, bu hissenin şöyle bir haberi varmış, şuradan haber geldi şu hisse. Bunlara asla inanmayın. Bunlara asla kanmayın. Çünkü o söylentiler belli kişiler tarafından, belli gruplar tarafından bilerek çıkartılan söylentiler. Bir hisse telaffuz edilmeye başladığı zaman, özellikle tek hisse, mesela ben bunu çok net bir şekilde anlayabiliyorum. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Benim videomun mesela altına bir bakıyorum. Yani zarar eden bir şirket var ve böyle o hafta bir bakıyorum o şirketi sürekli sormaya başlıyorlar. Yani bunlara inanmayın. İnsanların söylentilerini, işte ya şu şirket böyle yapacakmış, bu şirket şöyle yapacakmış diye söylentilere mutlaka hiç dikkate almayın. Siz kendi araştırmanızı yapın ya da benim gibi işte eğitici kanalları takip etmeye çalışın ama gidip yani Ahmet şunu dedi, Mehmet şunu dedi, işte Sibel şunu dedi gibi söylentilere, şunu şöyle yapacaklarmış gibi söylentilere asla asla aldırmayın, inanmayın. Gerçekten sıkıntılı, para da kaybedebilirsiniz, başka zaman da kaybedebilirsiniz. En önemlisi zaman kaybedersiniz. Sizin kaybedeceğiniz zaman yok. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Koşullarımız Avrupa'daki gençler kadar rahat değil. Mesela Avrupa'daki gençlerin borsaya ihtiyacı yok. Çünkü öyle bir şeyi yok yani. Problemleri yok. Geleceğini adam belki düşünmek biraz zorunda kalmıyor ilk etapta. Ama bizler düşünmek zorundayız. Bizler daha zorlu koşullarda, daha rekabeti yüksek koşullarda hayata geliyoruz ve burada bir şekilde sıyrılmamız gerekiyor. Burada bir şekilde kendi hayatımızı kurmamız gerekiyor ve o yüzden burada zaman çok önemli. Zaman, asla kaybedecek hiçbir zamanımız yok ve o yüzden söylentileri aldırmayın. Doğru yolda birikimlerinizi istikrarlı bir şekilde yapmaya devam edin. Söylentileri aldırmayın, biriktirmeye devam edin. Bitti. Bu kadar. Ve son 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 olarak bugün benim en basit bir örneğini vereyim. Aldığım, 19 yaşında aldığım şişe cam, 19 yaşında aldığım Vestel hala duruyor. Portföyümde asla satmadım. Ben Vestel'i 3 liradan aldım. O zaman hatırlıyorum 3 liralardaydı. Ve daha sonra seneler seneler sonra 6 sene sonra mı 7 sene sonra mı ben Vestel'den 6 lira temettü aldım. Yani bu acayip bir mesela örnek. Uzun vadeli düşünün. Bugün aldığınız hisse size 8 sene sonra öyle bir temettü ödüyor ki şoka giriyorsunuz. Bakın eminim yani. Çünkü ben yaşadım ve sizin de yaşayacağınız adım gibi eminim. Tabii burada her şirket yapamayabiliyor. Yatırımları olan şirketler daha çok bunu yapıyor. O yüzden burada yatırımları olan şirketlere yatırım yapmak çok önemli. Uzun vadeli diye bakmayın. Ya işte ne bileyim yatırım 2026'da girecekmiş. Biz şu an 2023'teyiz. Zaman çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Zaman çok hızlı geçiyor. O 2026 öyle hızlı geliyor ki. O 2026'daki yatırımın parası o kadar hızlı geliyor ki şirkete. O 2026'daki şirketin parasının temettüsü o kadar hızlı ve tatlı geliyor ki size. Çok gerçekten çok şaşırırsınız. Temettü hissesi olmasına özen vermeye çalışın. Burada şunu da yapmaya çalışın. Çeşitlendirmede aslında biraz buna belki bahsetmem gerekiyordu ama buna da gayet uygun. Portföyünüzü şekillendirmeye çalışın. Mesela çoğunluğu, ben kesinlikle söylüyorum bunu çünkü önemini çok ciddi bir şekilde gördüm. Portföyünüzün çoğunluğu temettü hissesi olsun. Portföyünüzün bir kısmı büyük güçlü şirketlerden olsun. Portföyünüzün bir kısmı yatırımları olan şirketlerden olsun. Portföyünüzün bir kısmı küçük şirketlerden olsun.
Portföyünüzün bir kısmı da büyümüş ama güzel nakit üreten şirketlerden olsun. Yani bunları böyle çeşitlendirin mutlaka. Farklı sektörlere çeşitlendirin. Beyaz eşya, otomotiv, aracı kurumlar, finans. İşte burada çeşitlendirmeye çalışın. Fonlara yine yatırım yapabilirsiniz. Her zaman hisse biriktirmek, temettü hissesi biriktirmek daha avantajlıdır fonlardan. Çünkü fonların bir yönetim ücreti var ve bence fonların yönetim ücreti pahalı. Ben pahalı buluyorum. İyi kazandıran var ona rağmen ama yine de yani portföyünüzün bence %10'unu aşmamalı fonlar. Çünkü sonuçta bir bedel ödüyorsunuz. Bu arada yani şu an belki daha erken ama önümüzdeki senelerde ben de mutlaka bir fon açmak istiyorum ve buna şu an burada söz verebilirim. Bu videoyu da örnek alırsınız. Mutlaka ama mutlaka en ucuz yönetim ücreti olan bir fon göreceksiniz. İleride bir fon kurma ihtimali olduğu zaman. Umarım ki gerçekleşir. Burada herkesten çok çok daha gerçekten aşağıda bir yönetim ücreti almayı planlıyorum ileride. Çünkü ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Ve uzun vadeli olarak böyle aslında hesapladığınızda burada aslında alınan miktarlar çok da az değil. Evet, işlerini yapanlar gerçekten çok iyi fonlar var. Ama yine de bence burada biraz daha miktarların az olması lazım. Burada fon yöneticilerinden ya da fon taraflarından izleyenler varsa beni bu belki düşüncemi de dikkate alabilirler. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiğince size faydalı bir video yapmaya çalıştım. Her şey uzun vadeli bakın. Yaşamınızda bir işi öğrenirken kendinize yatırım yapın mutlaka. Aynı zamanda bir şeyler öğrenin, dil öğrenin, bir dans öğrenin, bir müzik aleti çalmayı öğrenin. Bu tarz yatırımları da asla asla eksik etmeyin. Bunlara da uzun vade bakın. İnanın bugün öğrendiğiniz bir başka dil bundan 5 sene sonra çok büyük işinize yarayabilir. Ya da bugün öğrendiğiniz bir dans, bir müzik aleti 5 sene sonra önemli bir kişiyle belki onun üzerine konuşma fırsatı elde etme şansına erişebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi videoyu unutmayın. Yorumlarınızı da yine desteklerseniz de çok mutlu olurum. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın.